Merhaba sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili kova burçları, sizin için şöyle bir açılım yapmış olacağız. Ee, daha sonrasında biliyorsunuz bu hafta son burçlarımızdı. Daha sonrasında ne yapacağız? Kahve ve tarot açılımı yapmaya devam edeceğiz. Lütfen e, sizler videoya doğru odaklanarak ve kartlara odaklanarak şöyle niyet ve dileklerinizi lütfen söyleyin. Bakalım neler çıkacak sizin için, hep beraber izleyip göreceğiz. İnşallah tüm güzellikler sizinle beraber olsun diyelim. Ben karıştırıyorum arkadaşlar. Siz de odaklanıp niyet ve dileklerinizi söyleyebilirsiniz. Sesli söyleyin, doğa enerjinizi alsın diyelim. Şöyle karıştırdığımı düşünerekten sizin için açılımıma başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bakıyorum bir. Birileri sizinle sürekli e, iteleşmeye ya da kavga çıkarmaya meyilli olduğunu görmekteyim. Sevgili kovalar burada diyor ki sevgili kova burçları için birileri sürekli olarak kavga çıkarmaya, olay çıkarmaya e, ve sizi olayların içerisine itmeye çalıştığını söylüyor burada. Yani birileri demek ki sizin huzursuz olmanızı istiyor diyor burada. Bir sıkıntı var diyor. O sıkıntıyı diyor çözeceksiniz diyor. Şöyle bir ipin ucundan tuttunuz diyor. Bunu diyor artık karıştıracaksınız, bakacaksınız. Acaba bunların niyeti nedir? Ne yapmak istiyor? Bunu bir irdeleyeceksiniz, kurcalayacaksınız. Ben bu işin ucunu bırakmam diyorsunuz. Sürekli bir çaba, çaba var. Aslında kimin ne yaptığını biliyorsunuz. Fakat aynı şeylerin tekrar tekrar üzerinden geçmek biraz sizi sıkmış olabilir. Aynı konular, aynı mevzular, aynı e, tavırlar, sürekli bir şeylerin aynı oluşu sizi sıkıyor diyor burada. Ve e, hayatınızda yaşamış olduğunuz e, hayatın sirkülasyonunda e, bir şeyler var. İşte o bir şeyleri bir türlü tutturamıyorum diyorsunuz. İşte o çözümlemeleri yapmam gerekiyor. Evet, ipi, içi, ah, özür dilerim, ipin ucunu tuttum ama e, bunun için ilerleyebilmem için bir şeylere daha ihtiyacım var diyorsunuz. Bu olayları çözebilmeniz için, aklınızı karıştıran, fikrinizi karıştıran mevzuları çözebilmeniz için bir şeye daha ihtiyacınız olduğunu, kupalarda boş kalan yerleri doldurabilmek isteyişiniz, o kendinizde bulduğunuz ya da e, olaylar içerisinde bulduğunuz eksiklikleri gidermek amacıyla bir şeylere ihtiyacınız var. Elle tutulur bir şeylere ihtiyacım var diyorsunuz benim bu sorunları çözebilmem için. Evet, devam edelim bakalım.
Birilerinin çok fena ayağını kıracaksınız. Özellikle size yalan söyleyen diyor burada. Size yalan söyleyen birileri var arkadaşlar. Bir şeyler gizleniyor, sizin bilmediğinizi düşünüyorlar ya da sizin e, bunu hiçbir zaman duymayacağınızı, hiçbir zaman görmeyeceğinizi e, düşünerekten birileri bir şeyler saklıyor ve size bu konuyla alakalı yalan söylüyor diyor. Bu yalan söylenilen mevzuyla alakalı öyle bir şey oluyor ki diyor burada. Ee, bu mevzuda diyor evet elimi kolumu kırmış vaziyetlerine getirecekler ama ben de onların elini kolunu kıracağım diyorsunuz. Hani ben de e, bu işin bacağını kıracağım diyorsunuz. Olayı kökten halledeceğim. Bir dengeye sokmanız gerekiyor diyor ama öncesinde. Bir şeyler dengelenecek ki e, sizin o şeyi çözebilmeniz için o yalanın e, içerisini, o gizlenen şeyin içerisini çözebilmeniz, çözebilmeniz için kişiye daha iyi davranmanız lazım diyor. Daha iyi davranırsanız bu olayı çözümleyeceksiniz diyor. Fakat bununla alakalı biraz uykularınız kaçıyor. Yani demek ki bu gizlenilen şeyin ne olduğunun biraz farkındasınız siz. E, evet bir şeyler gizleniliyor benden diyorsunuz. İşte bu yüzden de uykularınız kaçıyor. İşte ben benden bir şeyler gizleniyor. Sıkıntılar yaşanıyor diyorsunuz e, ve bu beni rahatsız ediyor. Gece kafamı yastığa doğru düzgün koyamıyorum bu, ve bu beni rahatsız ediyor, son derece huzursuz ediyor diyebilirsiniz sevgili kovalar. Bakalım devam edelim. Hani bu nedir böyle acaba? Evet, şöyle baktığımda arkadaşlar her şeyi artık çözümlüyorsunuz diyor. Bakın aa çok güzel, çözüme kavuşuyorsunuz. Harika. Bu durumun çözümüne kavuşacaksınız diyor. Her türlü e, şeyleri elinize almış vaziyettesiniz diyor burada. Tüm o örnekleri, tüm o ipucularını toplayıp diyor bu olayı artık çözümlemek için kendinize bir zaman ayıracaksınız. Bu zaman içerisinde bakın zaman e, size neyi gösteriyor? dört rakamlarını gösteriyor. dördü, on dördü, yirmi dördü, dört hafta, dört ay olabilir. Bakın dört sene demiyorum, çok fazla uzun değil çünkü. dört hafta, dört ay ya da dördüncü ay da olabilir. Onu da sizlere söyleyelim. Burada diyor dörtlü rakamlar içerisinde bu durum çözümlenecek diyor ve güzel şeyler gerçek olacak. Artık e, kimi ayırt edip kimi yanınızdan ayıracağınızı net bir şekilde anlayacaksınız. Hayatınıza bir başkalarıyla değil tek başına devam etmeniz gerektiğini size burada söylüyor sevgili kova burçları ve şanslısınız diyor. Öyle bir şans gelecek ki diyor elinize avucunuza konacak ki o öğrenmek istediğiniz şeyi aslında o size e, söyleyecek. Belli ki bir yerlerden haber gelecek sevgili kovalar. Öyle bir haber gelecek ki E, size gerçekten içinizi rahatlatan bir şey olduğunu göreceksiniz diyor burada. Maddi konular e, biraz böyle elverişli olarak görünüyor. Parayla oynamak istiyorum diyorsunuz. Parayı çevirmek istiyorum diyorsunuz ya da bir birikim yapmak istiyorum. Para mevzuları şu aralar böyle bir e, fikrinizde, aklınızda diyebilirim. Çok fazla düşünüyorsunuz. Bereketimi arttırmak istiyorum diyorsunuz. Ya da e, paramı çevirmek, paramı e, yastık altına atmak istiyorum diyebilirsiniz. Bir birikim yapmak istiyorsunuz, bir şeyler almak istiyorsunuz. E, bunun için o şeyleri gerçekleştireceksiniz diyor. Belki araba almak istiyorsunuz, belki bir ev almak istiyorsunuz, arsa almak istiyorsunuz ya da herhangi bir şey. Fark etmez, yani çok büyük olmasa da bir şey alacaksınız, onun için para biriktireceksiniz diyor. Belki bir telefon alacaksınız en basitinden. Yani burada almak istediğiniz bir şey için böyle bir birikim içerisinde olacağınızı gösteriyor sevgili kovalar. Bakalım hayırlısı, Allah hep hepinize versin, herkese versin diyelim. Şimdi bir de Rumi kartlarımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili kovalar. Sizler için verilen emeklerin karşılığı olarak yalnızca bunu beklemekteyim. Emeklerin karşılığını bu şekilde verebilirsiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum diyorum. Ayrıca kartlarımı şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Evet, çarkıfelek diyor. Seçilmiş olan diyor. Sen kendini talihli zannetmelisin diyor. Sen seçilmiş bir insansın diyor. Sevgili kova burçları, hayatımda bir şeyler şanslı olarak gitmiyor olabilir diyebilirsiniz. Bakın, e, çünkü bir yerde insanın bir sınanma noktası vardır. Önce sınanırsınız, daha sonra güzel şeyler yaşarsınız. Ama her şeyin bir olumlu tarafına bakmanız lazım. Eğer olumsuzluk yaşadığınızda, e, evet şu an ben olumsuz yaşıyorum, olumsuzluk durumlarım var ama ileriki zamanlarda daha iyi bir konumda olacağım diye düşünmeniz gerekiyor. Olumlama yaparsanız ancak kaderinizi olumlu bir şekilde etkilersiniz. Fakat olumsuz bir yorum yaparsanız ve olumsuzluk içerisinde e, sürekli böyle şanssız olduğunuzu, olumsuz olduğunuzu, bahtsızım ben e, derseniz e, olay o yöne doğru çeker. Hep olumsuz tarafları görmüş olursunuz. O yüzden iyi olumlamalar yapmanız lazım. Dediğim gibi seçilmiş bir insansınız ve talihlisiniz. Başınıza bir talih kuşunun konacağını gösteriyor burada. Belki bir devlet dairesinde bir iş teklifi gelebilir sizlere. Ee, ama iş statüsünü bilmiyorum tam olarak. Yani e, Hangi mevkide olabileceğinizi bilmiyorum ama burada bir devlet tarafından gelecek bir teklifi sizlere sunmuş diyor burada. Bir ipekteki inciler gibi kralın elin, ellerinde kaldıracağım demişsiniz. Yani o inciler sıra sıra dizilmiş olmasını bir gözünüzün önüne getirin sevgili dostlarım. Demek ki hayatınızdaki ışıltılar sırasıyla gerçekleşecek diyor burada. İnci çok değerli ve ışıltılı bir parçadır. Ve burada diyor ki o kadar değerli bir insansınız ki ya hayatta istemiş olduğunuz şeyler sıralı olarak gerçekleşecek ama sabretmen lazım. Eğer Kova burcu sabretmezse e, burada iş, işin e, aslı kaçacaktır diyor. O yüzden mümkün olduğu kadar sabırlı olmakta fayda var sevgili dostlarım. Ve eğer ki e, aşk mevzularında yaşamış olduğunuz problemleriniz varsa onlar için de size kartlarımda bir uyarı veriyor. Siz pir gibisiniz diyor. E, ikili ilişkiler içerisinde kişilerin, karşı tarafın ne amaçla size yanaştığını çok net bir şekilde algılayabilir, algılayabiliyorsunuz diyor burada. Ve siz de diyorsunuz ki aşk bir gemi ise ben ona binmesini biliyorum zaten. Ama önemli olan derin dalgalarda sallanırken birbirimizin güvenini sarsmamak. O yüzden sizin için aşk mevzusunda güven çok önemli diyor burada. Dediğim gibi bilge bir insan gibisiniz sevgili kova burçları. O yüzden ikili ilişkilerde ve aşk konularında bilgeliğinizi daha fazla konuşturan burçlardan bir, bir tanesisiniz diyor. Şöyle devam edelim. Arındırıcı kadeh Allah'a mest olanlar içindir. Ne kadar güzel bir söz. Bakın burada diyor ki evet, bir hayatınızı denge içerisine almak istiyor ve hayatınızda biraz daha güzellikler. Böyle derler ya hani aşk şarabını içmek. Aslında oradaki aşk şarabı normalde e, itaat etmek, tapmak, Tanrı'ya tapmak anlamında. Tanrı'nın aşkıyla mest olmak demektir. Yani burada ve sizin de bir Tanrı aşkına mest olacağınızı gösteriyor. Belli bir ilahi işlerin içerisine girebilirsiniz sevgili kovalar ve ayrıca adaklarınız varsa adaklarınızı da gerçekleştireceksiniz diyor. Bu adakların gerçekleştirilmesiyle beraber güzel şeylerin de ardı ardına geleceğini söylüyor. Eğer bir adağınız varsa lütfen bunu unutmayın. Unut, e, unutmamak için de bir an önce gerçekleştirmeye çalışın sevgili dostlarım. Ve bunun için de eğer hani e, maddi durumunuzu çok zorlayan bir adak adadıysanız e, bunu bir hoca veya bir dede fark etmez birileriyle ya da şıhtır, şeyhtir bilmiyorum artık, e, birileriyle konuşmanız lazım. Ondan bir müsaade almanız lazım. Yani ben evet bir adak adadım fakat maddi durumumu geçiyor ama ben, ben daha düşük bir şey yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Atıyorum bir çocuğu sevindirip bir yetime kıyafet alabilirsiniz.
Ya da bir öğrenciye para bağışlayabilirsiniz. Yani bunlar çeşitli örnekler tabii ki, bunu siz bileceksiniz. O yüzden gerçekleştirmek istediğiniz adakları bir an önce gerçekleştirmeye çalışın diyor. Lütfen, çünkü bir şeylerin olabilmesi için bu adağa bağlı olduğunuzu gösteriyor sizlere. Ve Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar diyor. Yani sizin gerçekleştirdiğiniz bilginiz ışığında yaptığınız iyilikler karşısında bal gibi bir hayatın kapısını aralayacaksınız diyor burada. O yüzden ne dedik? Sabırlı. Sabır göstermeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Çiftli rakamlar uğurlu rakamlarınız, onu da sizlere söyleyelim diyelim. Evet sevgili dostlarım, e, sevgili kovalar, ilk kartlarımızda, klasik tarotlarımızda ne demiştik? Birileri size kavgaya çağırıyor. Siz kendiniz tek başına gideceksiniz bu kavga içerisine, tek başına atılacaksınız, hakkınızı savunacaksınız diyor. Sanki insanlar pirana gibi böyle etlerinize yapışmış ve böyle e, etlerinizi çekiştirir gibi çekiştirmeye çalışıyorlar. E ne olacak? Siz de diyeceksiniz ki orada dur bakalım, ben tek başıma bir ordu gibiyimdir. O yüzden e, sizler de ordularınızı geri çekmek zorunda kalacaksınız. Çünkü benim elim boş değil diyeceksiniz. Bana siz bir şeyler itelemeye çalışıyorsunuz ya da hakkımda bir şeyler çıkartmaya, hakkımda kötü dedikodular çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ama yanılıyorsunuz çünkü ben e, bu durumla alakalı gerçekleri elbet yüzünüze vuracağım ve ben de boş değilim, sizin hakkınızda bildiğim şeyler var diyeceksiniz sevgili dostlarım. Şöyle bakalım. Çok güzel bir haber gelecek diyor. Bakın bir baykuşun havalandığını görüyorum. Dostunuzdan gelecek güzel bir haber var diyor burada sevgili dostlarım. Haberin altında muazzam bir hazine yatıyor diyor. Çok güzel. E, demek ki aşırı mutlu olacağınız bir haber. Dostunuzdan gelecek aşırı mutlu olacağınız ya da aile bireyleri arasında olabilir. O da olabilir. E, gelecek, size gelecek bir haber inanılmaz sizi mutlu edecek. Hatta mutluluktan ağlayabilirsiniz. O kadar söylüyorum. E, çok güzel bir haberin gelişi sizi e, mest edecek, sizi sevindirecek, mutlu edecek. Ne zamandır bu haberi bekliyordum diyeceksiniz sevgili dostlarım. İşte alametlerdeki yıldızlara dönen bir semazen gibi olacaksınız diyor burada. Mutluluktan böyle semazen gibi dönmeye başlayacaksınız diyor. O kadar güzel ki demek ki istekleriniz oluyor, dilekleriniz oluyor. Yani dilemiş olduğunuz şeyler artık gerçek oluyor diyor. Bu da işte gerçekliği o kadar çok yansıtmış ki üzerinize yıldız gibi yıldızın bir parçasını, bir pırıltısını bırakmış gibi sevgili kova burçları.
Ve hayatınızda karşınıza hep sürekli aslan gibi çıkan bir insan var diyor. E, sürekli bir kavga, sürekli bir didişme. Yani evlilikse eğer, e, evli bir kova burcuysanız eğer, kova burçları evlilik içerisinde sürekli eşiyle kavga içerisinde oluyor olabilir diyor. Ama siz bu aslanı kedi edeceksiniz diyor. Aslan artık biraz daha kedi olacak, biliyorsunuz ki onlar da kedi gillerden yani. Ee, ve biraz daha e, o pençeleri geriye çekecek diyor. Bunu nasıl başaracaksınız arkadaşlar? İki tarafta isteklerini e, yerine getirmek zorunda. Ne kadar iyi davranır ve iyilik tohumları ekerseniz o kadar güzel şeyler alırsınız. O yüzden bir de böyle bir şeyler için didişmek niyetinde değil de bir şeylerin iyi olabilmesi için biraz çaba harcamakta fayda var diyelim sevgili e, Kova burçları. Ve gecikmeden e, bana kaç, ben geçinilmez bir kaleyim diyor burada. Yani eşinizin isteklerini yerine getirdiği sürece diyor ki eşiniz, ben kale gibi olacağım, seni her daim koruyup kollayacağım diyor. Bakın ne kadar güzel. Ne zamandır beklediğiniz şey evliliğiniz içerisinde bir düzen sağlayacak diyor. Hemen haleti ruhiye kartlarımıza da geçelim. Ondan sonra ne yapacağız? Veda edeceğiz. Şöyle kartlarımı karıştırdım. Hemen onları da açalım. Sizlere söylüyorum. Şöyle arkadaşlar, e, düşmanınız var demiştik. Sizin belli bir anınızı kolluyor diyor ama e, birisi size yaptığı kötülükten dolayı ciddi anlamda pişmanlık duyuyor. Suçluluk duyuyor. Hatta dizinize kapanacağını ve dizinize kapanırken sürekli sizden özür dileyeceğini gösteriyor. Demek ki birileri sizden özür dileyecek sevgili dostlarım. Ama siz bu özrü karşılıksız bırakacaksınız. Yani e, sizden özür dileyecek ama diyeceksiniz ki ben sendeki o çabayı göremedim. O yüzden özrünü kabul etmiyorum diyeceksiniz ve kişiyi evinizden ya da bulunduğunuz alandan göndereceksiniz diyor sevgili dostlarım. İnsanlar arasında hep bir kimyasal çekimliliğiniz var. Hep bir geri çekiliyorsunuz. Çünkü insanlar e, size karşı çok fazla bencil olduğunu düşünüyorsunuz sevgili kovalar. Ne kadar umursuz görünseniz de, bir şeyleri umut etmeseniz de e, burada diyorsunuz ki yapılan bencilliklerin hiçbirisini artık unutamıyorum. Çünkü e, ne kadar kafama takmasam da bazı şeylerde takılmıyor değil diyebilirsiniz sevgili kovalar. O yüzden düşünüyorsunuz son zamanlarda insanların size yapmış olduğu ya da size karşı takınmış olduğu tavırlarla alakalı biraz şikayetçisiniz gibi duruyor. O yüzden artık diyeceksiniz ki benim biraz geri çekilmem lazım. Çünkü insanlara karşı çok fazla adım attım. Biraz da geri çekilmem lazım ki bakalım insanlar bana benim attığım kadar adım atabilecek mi diyeceksiniz. Bakalım o bencilliklerini bırakabilecek mi insanlar?
Biraz kaosu seviyorsunuz. Diyor ki burada evet, Kova burcu biraz kaos seviyor açıkçası. Ama bazı şeyler de Kova burcunu çok fazla tüketti. Ama şu öyle bir şey ki sevgili kovalar, diyor ki kaderiniz şanslı. Şanslı bir kader içerisindesiniz diyor. Kaderinizde hep bir şans oyunu var. Şanslar var. O işte o şans oyunlarını devamlı bir şekilde kazandığınızı gösteriyor burada. O yüzden ilerlerken şansınızı yakalayacaksınız. Hayatınızdaki o ilerleme döneminde o taşlı yolları bırakıp, o patika yolları bırakıp daha güzel yollara doğru çıkacaksınız. Daha güzel, ışıklı, denizli, harika bir e, görseli olan yollara doğru yürüyeceksiniz. Çünkü şanslısınız. Eğer işle alakalı şanssızlıklarınız varsa onlar artık düzelecek diyor. İş hayatında alakalı da şans yakalayabilirsin. Aile hayatında da ilgili şans ya da arkadaşlarla ilgili de şans yakalayabilirsin diyor bir şeyler. Yani bir bazı konularla alakalı bir takım şanslılıkların artacak diyor sevgili kova burçları için. Evet. Sevgili kovalar, bugün sizlerle güzel bir açılım yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben sizler için olabildiğince öngörülerimi anlatmaya çalıştım. Tabii ki her şey Allah'tandır. Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşamakla mükellefiz diyelim. Sevgili dostlarım, Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, para, huzur, bereket, sağlık eksik koymasın diyelim. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten falhanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.